Uh, Hüsamettin Çelebi. Yes. He did the writing of the last part of Mesnevi.
I see.
Because uh, Şemset left once again, you know, for the second time and for good.
Biridir. Hanefi fıkıh usulünün talim edildiği açık avlulu bir medrese. O, kimi zaman dergahta, evde, çarşıda ve bazen de ders okuttuğu esnada cezbeye kapılıp herhangi bir kurala tabi olmadan içinden geldiği gibi sema yapmıştı. Hazreti Mevlana, Kuyumcu Selahaddin'in dükkanının odalar kışlık dershane olarak kullanılmıştır. Mimarisinin en seçkin örneklerindendir. Selçuklu Sultanı ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin akıllı turizm şehri uygulamalarından biri olan Bilenle uygulaması Panorama Müzesi'ni gezerken size eşlik edebilir. Telefonunuzun uygulama mağazasından satın alabileceğiniz Bilenle uygulaması şu şekilde çalışıyor.
başlarında kurulmuş olup milattan önce iki bin yıllarından beri düzenli olarak iskan görmüş höyüklerden biridir. Yapının bazı bölümleri ve eyvan emsalsiz çini
İzzeddin Second Keykavus ascended the throne upon the death of his father Gıyaseddin Second Keyhüsrev.
ساحة استقبال السلاطين. اعتلى عز الدين كيكاوس الثاني العرش.
Şu anda Darülfünun Sergi Sarayı'ndayız. Burada görmüş olduğunuz eserler Sultanlar Türbesi'nde bulunan hanedan e, mezarlığından, e, naaşlardan alınan D N A testleriyle, D N A örneklerinin testleriyle yüzde doksan benzerlikle yapılmış olan, tamamen bilimsel çalışmalara dayanarak yapılmış olan e, silikon e, eserler. E, tarihi bilgilerle alakalı da gelen ziyaretçilerimiz sultanlarımızla ilgili bilgi edinebiliyorlar. Bunun için de bir kare kod uygulaması hazırladık.
Gösterelim misiniz?
Onu da açalım. Siz.
Burada direkt kare kod uygulamasıyla gelen ziyaretçilerimiz kare kodu okutup bu uygulamayı açabilirler. Hem yazılı olarak bulabilirler, hem sesli anlatım bulabilirler.
Yüksek şahsiyeti, adaleti, kazandığı zaferlerle oluşturduğu yüksek medeniyet seviyesinden dolayı Ulu Keykubat olarak anılan Alaaddin Keykubat, birinci Gıyasettin'in oğlu olup Türkiye Selçuklu Devleti'nin onuncu hükümdarıdır.
Yani her kesime hitap eden bir uygulama.
Yani birçok yeri gezdim. Hatta gezmeye devam ediyorum. Burayı da duymuştum. Ee, çok da hoşuma gitmişti. Öncesinde bir ön bilgi e, aldım zaten. E, direkt en e, fırsatta, en kısa zamanda geleyim diye düşündüm. O şekilde burada bulunmuş bulunmaktayız. Karekod okuttum. E, hatta şurada e, üçüncü Gıyasettin Keyhüsrev okuttum. Ve şeyi merak etmiştim, onu okuttum, Keyferidun'u. E, gayet de hem sesli anlattım hem de orada yazılı bir şekilde e, görebiliyoruz, okuyabiliyoruz.
E, karekod okutarak e, eserler hakkında bilgi sahibi oluyoruz.
Evet, evet. Evet, hatta daha öncesinde şeyde de var. Bu depo var orada biliyorsunuzdur. O depoyu da aynı şekilde e, yapay zeka desteklemişler. Teknolojik olarak orayı da bir sergi haline getirmişler. Orayla burası hemen hemen e, güzel bulduğum nadir mekanlardan bir tanesi diyebiliriz.
Sultan naaşlarının kimliklendirmesi sonucu sekiz sultanın burada medfun olduğu kesinleştirildi.
Burası Anadolu. Eski dünyayı bağlayan bu köprü, Göbekli Tepe'den Çatalhöyük'e, Aşıklı Höyük'ten Nevali Çöre'ye, Natufyan kültürünün on beş bin yıllık en eski oluşumlarının merkezi. Selçukluların Tuğrul ve Çağrı Beylerden sonraki büyük kumandanı Alparslan, bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi ile Doğu Roma İmparatorluğu'na